Herkese merhabalar. Bugün sizlere çiçek aşısından ve çiçek aşısının maymun çiçeği virüsü üzerindeki etkilerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle çiçek aşısı nedir buna bakalım. Çiçek aşısı bulaşıcı hastalığa karşı geliştirilen ilk aşıdır. Dünya Sağlık Örgütü bin dokuz yüz elli sekizden bin dokuz yüz yetmiş yediye kadar çiçek hastalığını ortadan kaldıran küresel bir aşılama kampanyası yürütmüş ve çiçek hastalığını o dönemde büyük oranda ortadan kaldırmıştır. Bu nedenle rutin olarak çiçek aşısı uygulanmamaktadır. Peki çiçek aşısının maymun çiçeği virüsü üzerindeki etkisinden bahsedelim. Çiçek hastalığına karşı aşının rutin uygulandığı dönemde çiçek aşısının maymun çiçeği virüsünün önlemede yaklaşık yüzde seksen beş oranında etkili olduğu yapılan gözlemsel çalışmalarla kanıtlanmış durumdadır. Bu nedenle daha önce çiçek aşısı olanlarda hastalığı daha hafif geçirme ya da hastalıktan korunma mümkündür. Çiçek hastalığına karşı daha önceden aşılama yapıldığının göstergesi olarak ön kol üst kısımdaki aşı izi kabul edilebilir. Unutmayın ki bu tarz virüslerden korunmanın altın kuralı kişisel hijyenimize dikkat etmek, el hijyenimizi aksatmamak ve uzun temaslardan kaçınmaktır. Herkese sağlıklı günler dilerim.